Adı Selin'di. İlk bakışta sıradan bir kadın gibi görünüyordu. Ama gözlerinde her zaman biraz oyun, biraz gizem vardı. Sarı saçları omuzlarının üzerinden hafifçe dalgalanıyor. Güneş ışığında altın gibi parlıyordu. Her hareketi zarif, her bakışı dikkat çekiciydi. İlk kez onu gördüğümde, Selin'in fark edilmek için fazladan bir şey yapmasına gerek olmadığını hemen anlamıştım. Doğal bir çekiciliği vardı. Odada kimseyi fark etmemiş gibi dururken, herkesin gözleri bir şekilde ona kayıyordu. Benim eşim Aslı'yla üniversiteden beri arkadaştık. Ama Selin onun yakın arkadaşlarından biriydi. Aslı bana Selin'den sık sık bahsederdi. O her zaman herkesin ilgisini çeker ama kimseyi gerçekten etkilemez, derdi. Ben bu sözleri ilk duyduğumda hafif bir merak hissettim ama pek de üzerinde durmadım. Ta ki bir öğle yemeği daveti sırasında Selin'i yakından görene kadar. O gün Aslı, Selin'in bizi evimize davet ettiğini söylemişti. Ben ve Aslı, hafif bir hafta sonu kaçamağı havasında hazırlanmıştık. Selin'i daha önce birkaç kez görmüştüm ama hep kısa süreli karşılaşmalar olmuştu. O gün ilk kez onunla baş başa konuşma fırsatım oldu. Selin'in sesi ise tıpkı görünüşü gibi büyüleyiciydi. Yumuşak ama aynı zamanda dikkat çekici, konuşurken kelimeler sanki bir melodi gibi akıyordu. Evine girdiğimizde, Selin tam anlamıyla büyüleyici görünüyordu. Dar siyah bir elbise giymişti. Vücudunu sarmış, her kıvrımı ortaya çıkarıyordu. Ama tuhaf bir şekilde asla aşırıya kaçmıyor. Her şey dengeli ve doğal görünüyordu. Yüzünde hafif bir gülümseme vardı. O gülümseme, insanın hem rahatlamasını hem de bir şeyler olabileceği hissini aynı anda uyandırıyordu. Selin'in yanında Aslı bile biraz gölgede kalmış gibiydi. Selin, beni fark ettiği an göz göze geldik. Gözlerinde sanki beni fark ettin, değil mi? Diyen bir parıltı vardı. İlk başta bu sadece bir tesadüf gibi geldi ama sohbet ilerledikçe fark ettim ki, Selin'in her hareketi, her lafı bilinçli bir şekilde dikkat çekiyordu. Benimle konuşurken hafifçe kolunu benim omzuma değdiriyor. Bakışlarını uzun süre üzerimde tutuyordu. O an fark ettim ki, Selin'in oyununu hissediyordum ama tamamen çözemedim. Konuşmamız ilerledikçe, Selin'in zekası ve hazırcevaplığı beni daha da etkiledi. Sadece güzellik değil, aynı zamanda entelektüel bir çekiciliği de vardı. Her kelimesiyle bir merak unsuru yaratıyor. İnsanın zihnini adeta tuzağa düşürüyordu. Selin'in yanında kendimi hem rahat hem de biraz gergin hissettim. Sanki bir yandan güvenebileceğim bir arkadaş, diğer yandan ise tehlikeli bir cazibeyle karşı karşıyaydım. O öğleden sonra, Selin'in evinde kahve içerken hafif bir yağmur başladı. Pencereden içeri düşen yağmur damlaları odanın ambiyansını değiştirmişti. Loş ışık, hafif yağmur sesi ve Selin'in yanı başımda oluşu. İçimden bir şeyler kıpırdanmaya başlamıştı. Selin, bana bakarken birden hafifçe eğilip, "Sen hep böyle sessiz misin?" dedi. Ben biraz şaşırdım. Genellikle sessiz bir insan değildim. Ama o anda onun bakışıyla kendimi farklı hissetmiştim. Selin'in bu yaklaşımı, zamanla daha cesur bir hal aldı. Konuşurken ara sıra saçlarını arkasına atıyor. Dudaklarını hafifçe ısırıyor.
Ve bunu yaparken gözlerini benden hiç ayırmıyordu. Bir noktada fark ettim ki, ben farkında olmadan onun oyununa kapılmıştım. Bu his hem korkutucu hem de çekiciydi. Selin'in cazibesine karşı koymak giderek imkansız hale geliyordu. O günün sonunda, Selin bizi uğurlarken hafif bir dokunuşla elimi tuttu ve kısa bir süre bakışlarımız kilitlendi. Bu an, bana ne olacağını tamamen bilmiyor olsam da, bir şeylerin başlayacağını hissettirdi. Aslı'nın yanındaki normal arkadaşça bir vedanın çok ötesinde bir his vardı. Selin, oradan ayrıldığımızda bile aklımda dönüp duran bir oyun kurmuştu. Sanki tüm hafta boyunca onun etkisinde kalacağımı biliyordu. Araba yolunda Aslı'yla sohbet ederken, fark ettim ki zihnim Selin'den başka bir şey düşünemiyordu. Onun bakışları, gülüşü ve dokunuşunun etkisi hala üzerimdeydi. Bu his, kendime bile itiraf etmek istemediğim bir çekim yaratmıştı. Selin, her şeyden habersiz bir şekilde arkadaş gibi davranırken, bana tamamen farklı bir dünyanın kapısını açıyordu. O gece uyumadan önce aklımdan geçirdiğim tek şey, Selin'in gizemli cazibesi ve bana bıraktığı etkisi oldu. Kendime bu sadece bir başlangıç dedim. Ama o andan itibaren fark ettim ki, Selin'in oyunu sadece başlangıç değildi. Bu, yavaş yavaş beni içine çekecek bir çekimin ilk adımıydı. Ertesi hafta, Selin'in etkisi hala üzerimdeydi. Gündelik hayatımın her anında onun bakışlarını, gülüşünü ve o dokunuşun verdiği hafif elektrik hissini hatırlıyordum. Aslı ise bu durumdan habersizdi. Selin'le aralarında sadece sıradan bir arkadaşlık olduğunu sanıyordu. Ama ben artık farkındaydım ki, Selin'in bana karşı hisleri ve oyunları sadece basit bir arkadaş sohbeti değildi. Bir akşam, Aslı iş için dışarı çıkmak zorunda kaldı ve ben evde yalnızdım. Tam o sırada telefonum çaldı. Selin'den bir mesaj gelmişti. Bir kahve içmeye ne dersin? Sadece sen ve ben. Mesajı gördüğüm anda içimde hem merak hem de suçluluk karışımı bir his oluştu. Aslı'nın haberi olmadan onunla buluşmak yanlış bir his yaratıyor. Ama Selin'in cazibesi bu düşünceleri hızla bastırıyordu. Kahve buluşması için buluştuğumuz kafeye gittiğimde Selin'in bana doğru yürüyüşü, her adımında dizginlenemeyen bir çekicilik yayıyordu. Oturduğumuz masaya geçtik ve Selin hemen sohbete başladı. Sanki sadece sıradan bir kahve içmeye gelmişiz gibi davranıyordu ama gözleri ve küçük jestleri tamamen farklı bir mesaj veriyordu. Saçlarını hafifçe omuzlarının üzerinden arkasına atarken, dudaklarını hafifçe ısırıyor ve bakışlarını sürekli benden ayırmıyordu. Selin'le konuşurken fark ettim ki, o hem eğlenceli hem de zeki bir oyun kuruyor. Konuşmalarımız derinleşiyor, espriler yapıyor ve her espriyle aramızdaki mesafeyi biraz daha azaltıyordu. O an, Selin'in sadece fiziksel çekicilikle değil, zekasıyla da beni etkilediğini fark ettim. Sadece bakışları değil, her kelimesi bir davet gibiydi.
Onu anlamaya çalışırken kendimi tamamen oyuna kaptırıyordum. Kahve bitiminde Selin bana bakarak, "Evine mi götüreyim seni?" diye sordu. İlk başta şaşırdım. Ama sesindeki ton, basit bir teklifi tamamen farklı bir anlamla dolduruyordu. Bir an tereddüt ettim. Doğru mu? Yanlış mı? Ne oluyordu? Ama içimdeki merak ve çekim, mantığımı bastırmıştı. Kabul ettim. Arabasına bindiğimizde, Selin'in hafifçe omzuma dokunuşu ve bakışlarının derinliği, üzerimde yoğun bir his yaratıyordu. Evime vardığımızda, Selin'in davranışları daha cesur ve bilinçli bir hal aldı. Gülümsüyor, hafifçe yanımda duruyor ve bana doğru eğiliyordu. Sanki her hareketiyle, bu gece her şey mümkün mesajını veriyordu. Ama yine de her şey zarif ve dengeliydi. Aşırıya kaçmıyor, tamamen doğal bir çekim yaratıyordu. O an fark ettim ki, Selin'in oyunu, yavaş yavaş beni tamamen içine çekiyordu. Bir kahve içimi kadar kısa bir süre içinde, Selin ve ben artık sadece arkadaş gibi değildik. Göz göze geldiğimizde aramızdaki gerilim hissediliyor. Sessizlik bile dolu dolu anlam taşıyordu. Selin'in hafifçe yana eğilmesi, dudaklarının benimle neredeyse aynı hizada olması, elimle hafifçe temas etmesi. Her şey dikkatlice planlanmış bir çekim gibiydi ve ben bunun farkındaydım. O akşam, Selin'in yanından ayrılırken içimde bir karışıklık vardı. Aslı'ya ihanet etmiş gibi hissediyor. Ama bir yandan da Selin'in yarattığı heyecan ve cazibeye tamamen kapılmıştım. Eve dönerken kafamda sürekli Selin'in bakışları, gülüşü ve o dokunuşun verdiği elektrik dönüp duruyordu. Sanki tüm dünya sadece biz ikimiz için durmuştu. Ertesi gün, Selin mesaj atmıştı. "Dün gece güzel geçti, değil mi? Daha fazlasını konuşmalıyız." Mesajı gördüğüm anda kalbim hızla çarpmaya başladı. Bu bir davet miydi? Yoksa sadece bir oyun mu? Ama içimdeki hisler, bu mesajı basit bir dostluk mesajı olarak algılamamı engelliyordu. Selin'in zekası ve çekiciliği, mesajın anlamını tamamen değiştirmişti. Haftalar ilerledikçe, Selin'le olan etkileşimlerimiz daha da derinleşti. Her buluşmamızda, bana hem yakın hem de ulaşılmaz bir mesafe bırakıyor. Böylece ilgimi sürekli diri tutuyordu. Onun oyununu çözmek neredeyse imkansızdı. Her hamlesi beni daha fazla meraklandırıyor. Her bakışı ve dokunuşu beni daha çok etkiliyordu. Aslı hiçbir şeyden şüphelenmiyordu. Selin ve Aslı arasındaki arkadaşlık, dışarıdan tamamen masum görünüyordu. Ben ise her buluşmamızdan sonra suçluluk ve heyecan karışımı bir duyguya kapılıyordum. Selin, hem tehlikeli hem de çekici bir oyun oynuyordu. Ben bu oyunun farkındaydım ama tamamen içinde kaybolmuştum. Bir akşam, Selin bana yaklaşırken hafifçe saçımı okşadı ve gözlerime bakarak, "Bazen oyunlar en güzel şekilde sessizlikle oynanır," dedi. Bu söz, zihnimde yankılandı.
O an fark ettim ki Selin'in gerçek oyunu, beni tamamen kontrol altına almak ve bırakmamak üzerine kuruluydu. O andan itibaren, hayatım Selin'in cazibesinin ve zekasının etkisi altında şekillenmeye başlamıştı. Her hareketi, her mesajı ve her bakışı beni daha da içine çekiyor. Kendimi onun dünyasında kaybolmuş gibi hissediyordum. Selin'in oyunu artık sadece bir başlangıç değildi. Bu, yavaş yavaş beni tamamen saracak bir çekimin habercisiydi. Selin'in etkisi artık hayatımın her alanına sızmıştı. Sabah işe giderken, akşam eve dönerken, aklımın bir köşesinde hep onun varlığı vardı. Aslı hala hiçbir şeyden şüphelenmiyordu. Selin'in yanında rahat, mutlu ve tamamen masum bir arkadaş gibi görünüyordu. Ama ben, her buluşmadan sonra kendi hislerimle ve suçlulukla baş başa kalıyordum. O hafta sonu, Aslı'nın işleri yoğun olduğu için Selin beni yalnız başıma akşam yemeğine davet etti. Mesajında, sana yeni tariflerimi göstermek istiyorum diyordu. Basit bir yemek daveti gibi görünüyordu. Ama içimde bir uyarı çanları çalıyordu. Selin'in tarzını artık biliyordum. Basit görünen davetlerin ardında hep başka bir plan, gizli bir çekim vardı. Evine gittiğimde, Selin'in evinin atmosferi beni hemen içine çekti. Hafif loş ışık, hafif bir müzik ve Selin'in o doğal cazibesi, ortamı baştan yaratıyordu. Selin mutfaktaydı. Ben salonda oturuyordum ama o zaman bile her hareketi gözlerimin önünden gitmiyordu. Saçlarını toplarken, dudaklarını hafifçe ısırıyor. Arada bana bakıyordu. Bu bakışlar, basit bir arkadaşlık ziyaretinin çok ötesindeydi. Selin bana yemek hazırlarken, sohbetimizi derinleştirdik. Günlük konuların ötesinde, hayat, hayaller ve geçmiş ilişkiler hakkında konuştuk. Her kelimesi, beni ona daha da yakınlaştırıyordu. Onun zekası ve hazırcevaplığı, bana karşı olan çekiciliğini katlıyor. Ben de farkında olmadan onun oyununa kapılıyordum. Selin, hem arkadaş hem de baştan çıkarıcı bir rehber gibiydi. Her adımıyla beni bir sonraki hamleye hazırlıyordu. Yemek sırasında, Selin hafifçe omzuma dokundu. O an kalbim hızla çarpmaya başladı. Bu dokunuş, basit bir temas değildi. İçinde hem davet hem de oyun vardı. Selin'in bu dokunuşları, bana hem suçluluk hem de haz veriyordu. Ona karşı koymak imkansız hale gelmişti. Ama aynı zamanda her seferinde kendime dur demeye çalışıyordum. Aslı'yı ve evliliğimi düşündükçe suçluluk hissi ağır basıyordu. Yemeği bitirdikten sonra Selin yanıma oturdu ve gözlerime uzun uzun baktı. Bazen insanlar kendilerini en çok kontrol ettiklerinde en çok kaybederler dedi. Bu sözler hem bilinçli hem de gizemliydi. Selin'in bakışlarındaki o oyun beni tamamen içine çekiyordu. İçimde hem korku hem de çekim hissi büyüyordu. Konuşmamız ilerledikçe Selin'in dokunuşları daha cesur hale geldi. Kolumdan tuttu, ellerimizi birbirine yakınlaştırdı ve bir anlığına elimde parmaklarını dolaştırdı. Bu hafif temas, içinde hem masumiyet hem de cüretkarlık taşıyordu. Selin'in bu küçük ama etkili hareketleri, bana karşı kurduğu oyununu tamamen ortaya koyuyordu.
Ben ise farkında olmadan onun çekimine kapılıyordum. O akşam, Selin'in gözleri ve gülüşüyle baş başa kaldığımda, aklımda sadece bir düşünce vardı. Bu oyun nereye varacak? Selin, her hamlesiyle beni bir sonraki adıma hazırlıyor. Her bakışıyla sınırlarımı zorluyordu. Ama ben buna karşı koyamıyor. Her seferinde onun tuzağına düşüyordum. Selin'in yanından ayrılırken, bir yandan heyecan, bir yandan suçluluk içindeydim. Aslı'ya karşı hissettiğim sorumluluk ile Selin'in yarattığı çekim arasında sıkışmıştım. Eve dönerken, kafamda sürekli Selin'in oyununu çözmeye çalışıyor. Ama her çözüm girişimim onu daha da büyüleyici ve ulaşılmaz kılıyordu. Günler geçtikçe, Selin'in mesajları ve davetleri artmaya başladı. Bazen basit bir "bugün kahve içelim mi?" mesajı, bazen de "seninle uzun uzun konuşmak istiyorum" gibi mesajlar gönderiyordu. Her mesaj, beni hem meraklandırıyor, hem de bir sonraki buluşmayı beklememi sağlıyordu. Selin'in oyununu tamamen çözebilmek imkansızdı. Her adımı beni daha derine çekiyordu. Bir akşam, Selin bana şöyle dedi. Bazen en büyük oyun, sessizlikte oynanır. Ne yapacağını bilmek yerine, sadece hissetmek gerekir. Bu söz, bana ne olacağını tam olarak söylemiyor ama aynı zamanda her şeyin olabileceğini de hissettiriyordu. Selin'in yanında zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor. Her bakışı ve dokunuşuyla daha da bağımlı hale geliyordum. Artık Selin'in oyununda tamamen kaybolmuştum. Onun zekası, cazibesi ve bilinçli hareketleri beni her buluşmada daha da içine çekiyordu. Aslı hala hiçbir şeyden habersizdi. Ben ise kendimi Selin'in büyüsüne kaptırıyor. Her seferinde bir sonraki adımın ne olacağını merak ediyordum. Selin'in oyunu artık sadece çekim değil, tamamen kontrol ve heyecan üzerine kurulmuştu. Selin'le olan buluşmalarımız artık bir rutin haline gelmişti. Ama her seferinde aynı heyecanı ve gerilimi hissettiriyordu. Onun yanında zaman sanki farklı akıyor. Her an bir sonraki hamlenin ne olacağını merak ettiriyordu. Aslı hala hiçbir şeyden şüphelenmiyordu. Selin, arkadaşça davranıyor. Hiçbir iz bırakmadan etkisini sürdürüyor ve benim kafamı tamamen karıştırıyordu. O hafta sonu, Selin beni sahilde yürüyüşe davet etti. Hava hafif serindi ve denizin sesi, ortamı daha da romantik ve gizemli kılıyordu. Selin'in elbisesi rüzgarla hafifçe dalgalanıyor. Adeta her adımıyla dikkat çekiyordu. Sarı saçları omuzlarına dökülmüş, hafifçe parlayan gözleriyle bana bakıyordu. Yürürken aramızdaki mesafe azaldı. Her bakışı ve gülüşü beni daha da içine çekiyordu. Konuşmalarımız sırasında Selin, bana hayatının bazı sırlarını açmaya başladı. Geçmiş ilişkiler, hayalleri, arzuları. Her kelime hem merakımı artırıyor, hem de ona olan ilgimi derinleştiriyordu. Sanki her anlattığı şey, beni daha da yakınlaştırmak için planlanmıştı. Selin'in zekası, mizah anlayışı ve doğal cazibesi, onu sadece güzel bir kadın değil, aynı zamanda tamamen baştan çıkarıcı bir varlık haline getiriyordu. Yürüyüşün ortasında Selin durdu. Gözlerime uzun uzun baktı ve hafifçe yana eğildi. Dudakları neredeyse benimle aynı hizada, nefesi yanımda. O an kalbim hızla çarpmaya başladı.
Selin'in bu bakışı, içinde hem davet hem de gizem barındırıyordu. Sanki bir adım at, gerisini bırak bana diyordu. Ben tereddüt ettim ama içimdeki çekim, mantığımı bastırıyordu. Bir süre sessizce yürüdük. Selin'in hafifçe koluma dokunuşu, bana hem suçluluk hem de haz veriyordu. O an fark ettim ki, Selin'in oyunu artık tamamen kontrol ve çekim üzerine kurulmuştu. Benim karşı koymam neredeyse imkansızdı. Her dokunuşu, bakışı ve hafif gülüşü, beni bir sonraki hamleye hazırlıyordu. Sahilde bir bankta oturduk. Selin dizlerini hafifçe bükerek yanımda oturdu ve yüzünü bana çevirdi. Bazen insanlar kendi sınırlarını zorlamadan ne hissettiklerini bilemez, dedi. Bu sözler bana hem uyarı hem de davet gibi geldi. Selin'in gözleri, dudakları ve vücut dili her şeyi açıklıyor ama aynı zamanda gizemini koruyordu. Ben ise farkında olmadan tamamen onun oyununa kapılmıştım. O akşam eve dönerken, kafamda Selin'in bakışları ve dokunuşları dönüp duruyordu. Kendime dur, bu doğru değil demeye çalışsam da, içimdeki çekim her seferinde sözlerimi susturuyordu. Selin'in yanında kendimi hem tehlikede hem de güvende hissediyordum. Bu paradoks, her buluşmamızı daha da çekici kılıyordu. Günler ilerledikçe Selin'in mesajları daha cesur hale geldi. Bu hafta sonu yalnız kalabilir miyiz? Gibi basit görünen ama içinde tehlikeli bir çekim barındıran mesajlar gönderiyordu. Ben ise her mesajı hem merak hem de suçlulukla okuyordum. Selin'in zekası ve oyun yeteneği, onun cazibesini katbekat artırıyordu. Bir akşam, Selin bana şöyle dedi. Bazen en güzel oyunlar, sadece hislerle oynanır, sözlere gerek yok. Bu söz, hem beni uyarıyor hem de tamamen içine çekiyordu. Selin'in yanında sessizlik bile dolu dolu anlam taşıyordu. Her bakışı, her nefesi bir sonraki hamle için davetti. Selin'in oyunu artık sadece bir çekim değil, tamamen bir kontrol haline gelmişti. Her buluşmamızda hem heyecan hem de suçluluk hissediyor. Kendimi bir sonraki adımı merak ederek buluyordum. Onun zekası, güzelliği ve bilinçli hareketleri beni tamamen onun etkisi altına almıştı. Aslı hala hiçbir şeyden şüphelenmiyordu. Ben ise her seferinde Selin'in oyununa kapılıyor, kendi hislerimle mücadele ediyordum. Ve o gece, Selin'in bakışlarıyla baş başa kaldığımda, artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını anlamıştım. Onun zekası ve cazibesi, hayatımı tamamen değiştirecek bir çekim yaratmıştı. Selin'in oyunu, artık sadece başlangıç değil, yavaş yavaş kontrol ve tutku dolu bir hikayeye dönüşüyordu. Selin'in etkisi artık hayatımın her anına sinmişti. Onun zekası, cazibesi ve bilinçli oyunları, beni tamamen içine çekmiş, kendi sınırlarımı unutturmuştu. Aslı hala hiçbir şeyden şüphelenmiyordu. Selin'in yanında arkadaşça davranıyor, masum bir görüntü sergiliyordu. Ama ben her buluşmamızdan sonra hem suçluluk hem de yoğun bir heyecanla baş başa kalıyordum. O hafta, Selin bana akşam yemeğine davet etti. Mesajında, "Seninle uzun bir akşam geçirmek istiyorum. Sadece sen ve ben" diyordu. Basit bir davet gibi görünüyordu. Ama artık Selin'in tarzını biliyordum.
Basit görünen her şeyin ardında bir oyun ve çekim vardı. Akşam evine gittiğimde, ortamın atmosferi beni hemen içine çekti. Hafif loş ışık, yumuşak bir müzik ve Selin'in o doğal çekiciliği. Yemek sırasında, Selin bana kendini açtı. Geçmişten anılar, hayaller ve küçük sırlar. Her anlattığı şey, beni daha da yakınlaştırıyor, merakımı artırıyordu. Konuşurken ara sıra koluma hafifçe dokunuyor. Bakışlarıyla benimle sessiz bir oyun oynuyordu. Dudaklarının hafifçe gülümsemesi ve gözlerindeki ışıltı, her kelimesinden daha etkileyiciydi. Yemek sonrası, Selin yanıma oturdu. Gözlerimiz uzun süre kilitlendi. Aramızdaki sessizlik dolu ve anlamlıydı. Selin hafifçe eğilip kulağıma fısıldadı. Bazen hissetmek, her şeyden daha önemlidir. O an, içimdeki tüm direnç eridi. Selin'in dokunuşu, bakışı ve nefesi, beni tamamen teslim olmaya çağırıyordu. O gece, evime dönerken kalbim hızla çarpıyordu. Selin'in etkisi o kadar güçlüydü ki, aklımda sürekli onun bakışları, gülüşü ve dokunuşları dönüyordu. Aslı hala hiçbir şeyden habersizdi. Ben ise kendi duygularım ve Selin'in yarattığı çekim arasında sıkışıp kalmıştım. Selin'in oyunu artık tamamen kontrol ve tutku üzerine kuruluydu. Bir sonraki hafta, Selin beni yalnız başıma sahilde yürüyüşe davet etti. Hafif serin hava, denizin sesi ve Selin'in doğal cazibesi, ortamı tamamen büyüleyici kılıyordu. Yürürken aramızdaki mesafe azaldı. Selin'in bakışları, her adımı ve hafif gülüşü beni tamamen içine çekiyordu. Konuşmalarımız derinleşti. Hayat ve duygular üzerine sohbet ederken, Selin'in zekası ve cazibesi beni daha da etkiliyordu. Bankta otururken, Selin yüzünü bana çevirdi ve gözlerime uzun uzun baktı. Bazen en büyük oyun, sadece hislerle oynanır dedi. Bu söz, hem bir davet hem de uyarıydı. Selin'in yanında sessizlik bile dolu dolu anlam taşıyordu. Ben artık tamamen onun etkisi altındaydım. Her bakışı, her dokunuşu beni bir sonraki adıma hazırlıyordu. O akşam eve dönerken, artık geri dönüş olmadığını biliyordum. Selin'in zekası, güzelliği ve bilinçli hareketleri beni tamamen ele geçirmişti. Aslı hala hiçbir şeyden habersizdi. Ben ise her seferinde Selin'in oyununa kapılıyor, kendi hislerim ve suçluluk duygusu arasında gidip geliyordum. Selin'in oyunu artık sadece başlangıç değil, tam anlamıyla hayatımı değiştiren bir tutkuya dönüşmüştü. Ve nihayet, Selin'in planladığı son oyun başladı. Bir akşam, seninle yalnız kalmak istiyorum, hiçbir şey düşünmeden dedi. Bu davet, artık sadece bir çekim değil, tamamen teslimiyetin ve tutkuların zirvesiydi. Ben farkında olmadan, tüm kontrolümü kaybetmiş, Selin'in yarattığı dünyaya adım atmaya hazırdım. Selin'in yanında her an, hem suçluluk hem de haz karışımı bir duyguyla doluydum. Onun zekası, cazibesi ve bilinçli hamleleri beni tamamen içine çekmişti. Artık geri dönüş yoktu. Selin'in oyunu, hayatımda derin bir iz bırakmış ve her buluşmamızda daha da büyüyen bir tutkuya dönüşmüştü. Bu gece, Selin'in yanındayken, tüm düşüncelerim, duygularım ve arzularım onun elindeydi.
Ve ben, tamamen teslim olarak, Selin'in oyununun ve cazibesinin etkisine bırakmıştım kendimi. O gece Selin'in yanında, tüm sınırlarım kaybolmuştu. Artık ne suçluluk ne korku, sadece yoğun bir çekim ve heyecan vardı. Selin, zekası ve cazibesiyle beni tamamen oyununa çekmiş, her bakışı ve dokunuşuyla beni teslim almıştı. Aslı hala hiçbir şeyden habersizdi. Ben ise kendi duygularım ve Selin'in yarattığı tutku arasında tamamen kaybolmuştum. Evde yalnız kaldığımızda, Selin hafifçe yanımda durdu. Gözlerimiz kilitlendi. Dudakları hafifçe gülümserken, ellerini nazikçe omzuma ve koluma dolaştırdı. "Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak," dedi. Bu söz, hem bir uyarı hem de bir davetti. Ben farkında olmadan, tüm kontrolümü kaybetmiş ve tamamen onun etkisine teslim olmuştum. Selin'in oyunları artık sadece çekim değil, tam anlamıyla hayatımı şekillendiren bir güç haline gelmişti. Her hareketi, her bakışı ve her sözü beni derinden etkiliyor. Düşüncelerimi ve arzularımı yönlendiriyordu. Onun yanında zamanın nasıl geçtiğini anlamıyor. Her anın içinde hem heyecan hem de haz dolu bir gerilim yaşıyordum. O akşam, Selin bana yaklaşarak gözlerimin içine baktı ve "Bazen en büyük oyun, tüm gerçekleri görmeden teslim olmaktır," dedi. Bu söz, tüm kafamdaki dirençleri kırdı. Artık farkındaydım ki, Selin'in zekası, çekiciliği ve bilinçli oyunları beni tamamen ele geçirmişti. Her bakışı ve dokunuşu, beni bir sonraki adıma hazırlıyor. Beni tamamen kendi dünyasına çekiyordu. Selin'in yanında geçirdiğim o gece, hem suçluluk hem de haz duygularının zirvesiydi. Aslı hala hiçbir şeyden habersizdi. Ama ben artık hiçbir şekilde geri dönemezdim. Selin'in yarattığı çekim ve oyun, beni tamamen teslim almış, hayatımı sonsuza kadar değiştirmişti. Ve sabah olduğunda, evde hafif bir sessizlik vardı. Selin'in yanımda bıraktığı izler, hem fiziksel hem de duygusal olarak üzerimde derin bir etki bırakmıştı. Onun zekası, güzelliği ve bilinçli hamleleri, bana artık sadece bir oyun olmadığını, tamamen yeni bir dünyanın kapısını açtığını göstermişti. Artık biliyordum. Selin'in oyunu sadece bir başlangıç değildi. O, hayatımı ve hislerimi tamamen şekillendiren, kontrol ve tutku dolu bir deneyimin merkezindeydi. Ve ben, her ne kadar suçluluk ve karmaşa içinde olsam da, Selin'in büyüsüne tamamen kapılmıştım. Bu hikaye, benim için sadece bir çekim ve oyun deneyimi değil, aynı zamanda kendi sınırlarımı, arzularımı ve duygularımı keşfettiğim bir dönüm noktası olmuştu. Selin'in yanında geçirdiğim her an, hem tehlikeli hem de baştan çıkarıcı bir maceranın, geri dönüşsüz bir tutkunun simgesiydi. Ve böylece, Selin'in oyunu sona ermiş gibi görünse de, etkisi hayatımın her anına işlemiş, beni tamamen değiştirmişti. Onun zekası ve cazibesi, sadece bir anın değil, tüm bir hayatın içindeki gizemli ve unutulmaz bir iz bırakmıştı.